Etmiştik. Lakin e, kalbimizin mutmain olması için olsa gerek Allah Azze ve Celle bir Diyarbakırlı teyzemizi gönderdi bize. E, teyzemiz caminin önünde daha benim cami hocası olduğumu bilmeden oğlum dedi, e, Hazreti Yunus'un mezarı nerededir dedi. Ben de dedim teyzeciğim kim sana sormuş, kim sana anlatmış dedim. E, dedi kimse anlatmamış. E, peki nereden biliyorsun teyzeciğim dedim. E, dedi oğlum ben bu sabah bir rüya gördüm. Allah Allah, nasıl bir rüya? Dedi oğlum gördüm bir zat bana dedi ki sen neden Hazreti Yunus'u ziyaret etmiyorsun dedi. Ben de dedim e, Hazreti Yunus nerededir ki? Ben de bir haftadır onun zikrini çekiyorum. Onun e, duasını okuyorum.
Allah maşallah.
La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin.
Subhanallah. İnni kuntu minez zalimin. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Evet, bir haftadır diyor onu çekiyorum. Nerededir Hazreti Yunus? Sevinçten ne yapacağımı şaşırdım. Diyor bana dedi Kurşunlu Camisi'nin bahçesindedir dedi.
Allah Allah.
Böyle şok oldum. Bunu deyince dedim teyzeciğim bak ben cami hocasıyım. Bu rüya benim için çok kıymetli.
Maşallah.
Dedim bak ben bu rüyanı insanlara anlatacağım. Allah rızası için bana eksik bir şey anlatma dedim.
Evet.
Yanlış bir şey anlatma. Oğlum dedi, hocam dedi ben caminin önündeyim. Allah'ın huzurundayım. Bir kelime bile yalan konuşmuyorum dedi.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Evet.
Evet.
Dedi hatta bak dedi bak daha mezarlığı görmemişim bilmiyorum. Bak sabah rüyamdaki zat beni mezarlığa da götürdü.
Allah Allah.
Dedim nasıl, nasıl gördün, ne gördün dedi.
Subhanallah.
Dedi mezarlığın etrafı çevriliydi.
Hmm.
Allah Allah.
Etrafı çevriliydi
Subhanallah.
Hmm.
ve mezarlık dikdörtgen Diyarbakır taşlarındandı. Üzerinde isim de yoktu. Allahu Ekber, böyle tüylerim diken diken oldu.
Allah Allah. Evet.
Teyzeciğim kimsenin sana anlatmadığından emin misin? Hocam yemin ediyorum ki kimse bana bir şey anlatmamış dedi. Dedim teyzeciğim o zaman gel seni rüyana götürelim dedim.
Hmm.
Aldım onu mezarlığa götürdüğümde daha o basamağı çıktığımız gibi mezarı uzaktan gördü, ağlamaya başladı.
Subhanallah.
Dedi vallahi daha sabah gördüğüm rüyadı bu.
Allah Allah.
Allah'a şükürler olsun ki Allah beni rüyama kavuşturdu
Hmm.
Hmm.
dedi. Yani o rüyadan sonra kalbim artık mutmain oldu. Dedim elhamdülillah gerçekten de
Evet.
Hmm.
burası Hazreti Yunus'a ait.
Güzel.
Evet, evet.
Güzel, çok güzel.
İnşallah.
Bu da yakin verir bir kanaat.
Hocam.
İnşallah, inşallah.
Kanaat. Maşallah.
Hocam Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Allah sizlerden razı olsun İbrahim Hocam.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Selametle.